Merhabalar, SolidWorks iki bin on altı montaj süreçlerinizi hızlandırmak ve verimliliğinizi arttırmak için birçok yenilik geliştirmiştir. İlk olarak SolidWorks iki bin on beşte getirilen profil merkez ilişkisi hızlı ilişkilendirmeler araç çubuğuna eklenmiştir. Bu ilişkilendirmede kullanılan dairesel seçimler için dönmeyi kilitleme ve benzeri tüm kontroller seçim yöneticisi penceresine ulaşmadan kullanılabilir hale getirilmiştir. Ayrıca üç seçim yapıldığında simetrik, dört yüz seçimi yapıldığında genişlik ilişkilendirmesi hızlı ilişkilendirmeler araç çubuğunda kullanılabilir hale gelmiştir. Hatırlarsanız SolidWorks iki bin on beşte çoklu bileşen tarafından kullanılan kayıp ilişkilendirme referanslarının değiştirilebilmesi yeniliği gelmişti. Örneğin bu kolda ilişkilendirmeler için kullanılan yüzlerin değişmesinden ötürü ilişkilendirmelerin hata verdiğini görüyoruz. O parçaya ait ilişkilendirmelerden birini düzelttikten sonra o yüze ait diğer ilişkilendirmelerin tamamını onarmak için uyarılıyorduk. SolidWorks iki bin on altıda bu özellik daha da genişletilerek defalarca kullanılmış bir bileşene ait ilişkilendirmeler de bu özelliğe dahil edilmiştir. Yeni seçim aracı eş bileşenleri seç komutunu kullanarak ayar topuzunu seçtiğimizde bu montajda aynı topuzdan üç tane olduğunu görüyoruz. Eğer üç topuzun konfigürasyonunu farklı bir vida çapı olacak şekilde değiştirirsek montaj ağacında hatalar aldığımızı göreceksiniz. SolidWorks iki bin on altıda bileşenlerin bir tanesinin hata veren ilişkisini düzelttiğimizde SolidWorks diğer bileşenlerin kayıp referanslarının hepsini değiştirme olanağını verdiğini göreceksiniz. Bu gerçekten zaman kazandıran bir yeniliktir. Çoklu serbestlik derecesine sahip montajlar ile çalışırken parçaları kilitlemek için ilave ilişkilendirmeler eklemeksizin bileşenleri pozisyonlandırmak zor olabilir. SolidWorks iki bin on beşte bileşen taşı komutunu kullanırken serbestlik derecesini düşürmek için bileşenleri geçici olarak sabitleme ve gruplama özelliği gelmişti. SolidWorks iki bin on altıda bu araç mouse sağ tuş menüsüne koyularak çok daha erişilebilir bir hale gelmiştir. Sabitlemek ya da gruplamak istediğiniz parçaları seçerek bu özellikten faydalanabilirsiniz. Bu geçici mod izole et komutuna benzer bir şekilde çalışmaktadır.
SolidWorks iki bin on altıda artık çoklu bileşenleri aynı anda kopyalayabiliyor ve yapıştırabiliyorsunuz. Kopyalanan bileşenler arasında var olan ilişkilendirmeler de bileşenlerle birlikte kopyalanıyor. Önceden bileşenler tek tek kopyalanmak zorundaydı. Bu nedenle ilişkilendirmelerde manuel olarak tek tek eklenmek zorundaydı. Bu işlem menüler aracılığıyla ya da basitçe klavyeden kontrol C ve kontrol V tuşları ile yapılabilmektedir. Bir bileşeni montaja eklerken ekleme anında istenilen konfigürasyonu seçmek artık mümkün. Bu özellik eklemeyi yaptıktan sonra konfigürasyonu değiştirmek için harcanan zamanı ortadan kaldıracaktır. Montaj ilişkisi komutunu kullanırken ilk seçim seçilen parçayı şeffaf hale getirmektedir. Böylece ilk seçilen parça tarafından örtülen diğer öğeler ilişkileri tanımlama esnasında artık görülebilir bir hale gelmiştir. Örneğin bu iki silindirik deliği ilişkilendirmek için iç bileşeni seçmek artık çok daha kolay. Yine aynı şekilde bu düz pulu ilişkilendirmek de çok daha kolay. Yaygın olarak istenilen bir başka geliştirme ise ilişkilendirme yaparken bileşeni ayrı bir pencerede gösterebilme yeteneğidir. Yeni bileşen ön izleme penceresi ile bu artık mümkün. İlişkilendirmeleri eklemek artık çok daha kolay. Dikkat ederseniz ana pencerede ön izlemesi yapılan bileşen şeffaf hale gelmekte ve kolayca seçimlerin yapılmasına olanak sağlamaktadır. Sanal bileşenler, bileşenleri montaj içerisinde içsel olarak saklamak ve disk üzerindeki dosyaları minimize etmek için mükemmel bir yol. SolidWorks iki bin on altıda bir alt montajı sanal yaparken alt montaj ve bu montaja ait tüm bileşenleri tek adımda sanal bileşen haline getirebiliyoruz. Bu gerçekten zaman kazandıran bir yeniliktir. Montajda bir bileşeni yeniden adlandırırken artık bileşeni kendi penceresinde açmaya gerek kalmadı. SolidWorks iki bin on altı ile birlikte bileşen adlarını direkt montaj ağacından değiştirmek mümkün. İlk yeniden adlandırma geçici olarak tutulmakta ve montaj kaydedildiğinde dosya adları kalıcı olarak değişmektedir. Parçaları kendi penceresinde açmak artık daha kolay hale getirildi. iki bin on altıda bir parçayı direkt olarak açmak ya da o parçanın ait olduğu alt montaj yapısını açma seçeneği kullanıma sunulmuştur. Dikkat ederseniz bu montaj kendi penceresinde yeniden adlandırılır. Kaydet butonuna tıkladığınızda SolidWorks basitçe işlemi gerçekleştirmenize imkan verir. Ya da bileşenlerin nerede kullanıldığı bilgisine erişim sağlayarak bu alt montajın kullanıldığı yerdeki referansları seçtiğiniz klasörleri araştırarak değiştirmeye olanak sağlar.
Bileşen ön izleme penceresinin diğer birçok yararlı kullanım alanı vardır. Örneğin bu iki parçayı standart Windows kısa yolları ile kopyalayıp yapıştıralım. Modelin iç alanlarını görmek için bileşen ön izleme penceresini kullanabiliriz. Somunun ilişkilendirilmesini ön izleme penceresinden oturma yüzeyini seçerek yapıyoruz. Milin ilişkilendirilmesini yapmak için şeffaf gösterimden faydalanıp konik yüzü rahatlıkla seçiyoruz. Ve kolay bir şekilde ilişkilendirmeleri tanımlamış oluyoruz. SolidWorks iki bin on altıda getirilen yeni bir komut artık model üzerinde kullanılmayan unsurları temizlemenize olanak sağlıyor. Tüm konfigürasyonlarda pasifleştirilmiş parçalar ve kullanılmayan montaj unsurları bir pencerede listelenerek karşımıza getirilmektedir. SolidWorks bu unsurların diğer modellerde kullanılabilirliğinden dolayı dikkatli bir şekilde silme işlemi yapmanız için sizi uyarır. Aynı yetenek parça modellerinde de kullanılabilmektedir. Tüm konfigürasyonlarda pasifleştirilen unsurlar, kullanılmayan çizimler ve referans geometriler listelenerek karşımıza getirilmektedir. Eğer bu öğelerin başka bir yerde kullanılmadığına eminseniz bu komut ile hepsini birden kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Sonunda parça kütüphanesi bileşenleri ile çalışırken en sık kullanılan bileşenleri saklamak için artık bir sık kullanılanlar klasörüne sahibiz. Basitçe sık kullandığımız parçaları sürükle bırak ile klasörün üzerine bırakıyoruz. Artık kullanıma hazır. Diğer zaman kazandırıcı bir özellik ise birden çok parça kütüphanesi bileşeninin artık tek seferde düzenlenebilmesidir. Önceleri tek seferde bir tane düzenlenebiliyordu ki bu da hatalara yol açabiliyordu. Bir diğer yenilik ise bağlantı elemanlarının tipinin değiştirilebilmesidir. Tüm parça kütüphanesi elemanlarına erişim hakkına sahipsiniz. Sadece yeni tipi seçin, boyut ve uzunluğu değiştirin. SolidWorks tüm parça kütüphanesi bileşenlerini otomatik olarak değiştirir. Sonrasında tüm ilişkilendirmeler daha önce bahsedilen ilişki değiştirme yeteneği ile hızlı bir şekilde onarılabilir. Yalnızca bir bileşenin eş merkezlik ve çakışık ilişkisini değiştirmeniz yeterli. SolidWorks diğer tüm parçaların ilişkilendirmelerini sizin yerinize otomatik olarak düzeltecektir. SolidWorks iki bin on altıda gelen birçok yenilik sayesinde montaj ortamında çalışırken verimliliğinizin artacağından emin olabilirsiniz.